Devletimiz olağanüstü gayret sarf etmiştir. Bugün on yedi bin beş yüze yakın e, konut daimi iskan için hazırlanmış ve hak sahiplerine büyük ölçüde dağıtımı tamamlanmıştır. Daha depremin üzerinden birinci yıl geçmeden üstelik bu iş tamamlanmıştır, başarılmıştır. Dünya içinde bir örnektir. Ülkemiz içinde bir rekordur. Çok kısa bir süre içerisinde devletimiz otuz bin konteyner hazırlayarak Erciş'te, Van'da ve köylerinde buna ihtiyaç duyan vatandaşlarımızın emrine sundu. otuz beş bin, otuz beş adet konteyner kent kuruldu ve yüz yetmiş beş bin vatandaşımız bu konteyner kentlerde ve konteynerlerde misafir edildi. Gerçek anlamda bir devrimdi bu. Dünya içinde bir devrimdi. Çünkü dünyada da daha evvelce böyle afetler sonrasında bir devlet müdahalesi olarak böyle bir yaklaşıma hiç rastlanılmamıştı. Hem konutların erken teslimi, kalıcı konutların erken teslimi ve hem de geçici iskan şartlarının mükemmele yakın biçimde uygulanması bakımından Van depremi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin gelişmişlik noktasının açık bir göstergesiydi. Bu alanda da, ekonomik alanda da, sosyal alanda da Van kendisini bu geçtiğimiz iki yıl boyunca ihata etmeye çalıştı. Van ili de Türkiye'nin en yüksek tesvik alan illerinden biri haline dönüştü. Bugün sevinerek söyleyebiliriz ki Van Organize Sanayi Bölgesi'nde dağıtılması düşünülen parseller için yüzlerce müteşebbis müracaat etmiş durumda ve e, inşallah bize çıkar bu parsel diye dua ediyorlar. Yeni turizm yatırımları, yeni, yeni yeme içme tesisleri, yeni hastaneler, yeni e, binalar, yeni okullar, yeni özel okullar e, yapıldı.
Görüyor musun polisler? Bunları yemeye çalışıyor. Orada arabayı çekmişler, ışıkları yakmış galiba, bir bahane buldular. O kadar niye?
Depremin yıl dönümün, dönümündeyiz ama maalesef bizim Van'ımız yavaş yavaş kendini toparlamaya çalışıyor. Çoğu insanımızın da hala yaraları sarılmış gibi değil. Tabii bu e, TOKİ'nin yaptığı konutlar halk için bazılarına iyi geldi, bazılarına da kötü geldi. Maddi durumları olan iyi insanlar, onlar için baya, baya iyi geldi. Ama bizim maalesef vatandaşımızın yarısı maddi durumları iyi olmadığı için taksitlerini yatıramayacak durumdalar. Yakıt sorunu var. Van'ımız da Allah'a şükür yavaş yavaş kendini toparlamaya çalışıyor.
Daha millet kendini toparlayamadı. Ondan sonra daha e, durumu iyi olmayan arkadaşlar var. Ödemeler yapılmıyor. Çok zor geliyor. Millet mağdurdur. Yani yok zaten. Bir şey yok. E, çadırlarda kalan arkadaşlarımız var. Daha bu e, konteynerlerde kalan arkadaşlarımız var. Yani bunların daha hala durumları mağdur.
İki yıl geçti de şimdi e, deprem deprem günü zaten benim düğünümdü. O andan yani ne bileyim çok zor bir gündü. Allah bir daha göstermesin kimseye. Deprem şu şekil. Mesela ben kendim kiracıyım. Bana TOKİ çıkmadı. Zaten zengin olanlara çıktı. Ee, bana çıkmadı. İşte e, zengin olan zaten zengindir. Fakir olan zaten fakirdir. Ee, bu, bu anda biz ilklerde biraz yardım bekliyoruz Van için. Hani Van gerçekten güzel bir şehir. Yalnız deprem bitirdi Van'ı.
Ay anne geçme oradan, resim çekiyor. Geç anne geç. Yavrum geçsene.
Pardon hadi. Kız üstünü düzeltiyor kamera.
Öyle mi yapalım?
Hani bir oğlum da bunun üzerine olsun.